Herkese selam. Ben Ramiz. Ben bir tasarımcıyım. Aynı zamanda kişisel markamı inşa etmeye çalışan biriyim. Kimlik meselesini okurken fark ettim ki bu kitap sadece ben kimim sorusunu değil, neyi temsil ediyorum, gerçekte neyi anlatmak istiyorum gibi daha derin soruları da sorduruyor. Her sayfasında kendime döndüm. Dışarıya sunduğum imajla içsel benliğim arasında bir bağ var mı? Bunu ciddi ciddi sorguladım. Tasarladığım şeyler sadece estetik mi yoksa bir duruş mu taşıyor? Bu kitap hem kişisel hem profesyonel kimliğimi yeniden düşünmeme sebep oldu. Özellikle yarattığımız görsel dilin ya da marka kimliğinin içten gelmeyen bir yerden inşa edildiğinde ne kadar kırılgan olabileceğini çok iyi anlatıyor. Eğer sen de bir tasarımcıysan, bir markayı sıfırdan kuruyorsan ya da sadece kendini daha net ortaya koymak istiyorsan Kimlik Meselesi tam sana göre.